Günaydın izleyicilerim. beş Kasım iki bin yirmi üç Pazar, saatlerimiz şu an on on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda yirmi dokuz Ekim Pazar on altı Fatih Karagümrük sıfır, Trabzonspor sıfır, yirmi dokuz Ekim Pazar on dokuz Siltaş Yapı Pendikspor Futbol sıfır, Fenerbahçe beş, yirmi dokuz Ekim Pazar on dokuz Antalyaspor bir, Başakşehir Futbol Kulübü sıfır, yirmi dokuz Ekim Pazar on dokuz Ankaragücü iki, Samsunspor sıfır, otuz Ekim Pazartesi yirmi Beşiktaş iki, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, üç Kasım Cuma yirmi Galatasaray iki, Kasımpaşa bir, dört Kasım Cumartesi on üç otuz İstanbulspor iki, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol dört, dört Kasım Cumartesi on altı Samsunspor iki, Hatayspor bir, dört Kasım Cumartesi on dokuz Fenerbahçe iki, Trabzonspor üç. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, otuz Eylül Cumartesi on altı Trabzonspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yedi Ekim Cumartesi on üç otuz Pendikspor Futbol, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Konyaspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi dokuz Ekim Pazar on dokuz Pendikspor Futbol, Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. dört Kasım Cumartesi on üç otuz İstanbulspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. beş Kasım Pazar on üç otuz Sivasspor, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. beş Kasım Pazar on altı Başakşehir Futbol Kulübü, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. beş Kasım Pazar on altı Konyaspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. beş Kasım Pazar on dokuz Antalyaspor, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.